Herkese merhaba arkadaşlar. Yumuşama dönemi ünitesiyle devam ediyoruz. Türk dış politikasından bahsedeceğiz arkadaşlar. Bu dönemde Kıbrıs, Ege sorunları, Orta Doğu'da Arap-İsrail savaşları ve Ermeni terörü Türk dış politikasının belirlenmesinde etkili olmuştur. Evet, bu dönemde en çok sıkıntı yaşadığımız ülke şüphesiz Yunanistan'dır. Lozan Antlaşması'na rağmen düzelmeyen Türk-Yunan ilişkileri 1930'lu yıllarda dünya barışını tehdit eden gelişmeler üzerine Atatürk ve Venizelos arasında yapılan çalışmalar sonucunda olumlu bir sürece girmişti. Fakat 1954'te Kıbrıs meselesi yüzünden tekrar bozuluyor arkadaşlar. Evet, nedir bu Kıbrıs meselesi? Biraz bundan bahsedelim. 1571'de Türk hakimiyetine giriyor Kıbrıs adası. 1878 Berlin Antlaşması'yla geçici olarak İngiltere bırakılıyor. Fakat Birinci Dünya Savaşı'na biz katıldığımız için İngiltere bu adayı topraklarına kattığını ilan ediyor, ilhak ettiğini ilan ediyor arkadaşlar. Tabi İngiliz yönetimi daha sonrasında buradan çekilme eğiliminde olduğu anlayınca buradaki Rumlar Enosis yani Kıbrıs'ı Yunanistan'a bağlama politikasına başlıyor. 1960'tan önce Yunanistan'ın Kıbrıs konusundaki isteklerinin Birleşmiş Milletler tarafından reddedilmesi üzerine Rumlar burada EOK örgütünü kuruyorlar. Bu örgütün amacı İngiltere'yi Kıbrıs'tan atmak, Türkleri yok etmek ve Enosis politikasını gerçekleştirmektir. Evet, Kıbrıs meselesinin çözümü için Türkiye, Yunanistan ve İngiltere arasında Zürih ve Londra antlaşmaları yapılıyor ve böylelikle bağımsız Kıbrıs Devleti kuruluyor. Bu devletin başkanı Rum lider Makarios, yardımcısı ise Doktor Fazıl Küçük'tür diyoruz. Kıbrıs'ta sağlanan barış ortamı çok uzun sürmüyor. EOK faaliyetlerini bitirmiyor, devam ettiriyor arkadaşlar. Kıbrıs Türkleri de boş durmuyorlar. Onlar da Türk Mukavemet Teşkilatı'nı kuruyorlar Türkiye'nin de desteğiyle. 1963'te 24 Türk'ün şehit edilmesi, yani Kanlı Noel dediğimiz olayla Türklerin imhası veya adadan atılmasını öngören Akritas planı uygulamaya konuluyor. Kıbrıs meselesinin çözümü için Yunanistan'ın desteğiyle Enosis'i gerçekleştirmek isteyen EOK üyeleri 15 Temmuz 1974'te Makarios'a karşı bir darbe gerçekleştiriyor ve Kıbrıs Helen Cumhuriyeti'ni ilan ediyor. Tabi bu durum Türkiye'yi harekete geçiriyor. Çünkü anlaşmanın garantör devletlerinden birisi Türkiye. Özellikle adada böyle bir gayrimeşru darbeye izin verecek değiliz. Meşru haklarımızı kullanarak bir harekat düzenliyoruz. Harekatın adı Kıbrıs Barış Harekatı'dır. Bu harekat ile Türkiye adanın %33'lük kısmını topraklarımıza katıyoruz arkadaşlar. Yani adadan ayırıyoruz.
Rauf Denktaş liderliğinde 1975'te Kıbrıs Türk Federe Devleti'ni kuruyoruz. Türklerin adadaki siyasi varlığı Rumlar tarafından kabul edilmediği gibi Birleşmiş Milletler Genel Kurulu da 13 Mayıs 1983'te Kıbrıs Rumlarını Kıbrıs hükümeti olarak tanıma kararı alıyor maalesef. Bu gelişmeler üzerine Türk toplumu da 15 Kasım 1983'te Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni kuruyor ve aynı gün bizim tarafımızdan da tanınıyor. Evet, Yunanistan'da bir diğer sıkıntımız Ege Adaları meselesidir. Lozan Antlaşması'na göre Türkiye'ye bırakılan Bozcaada ve Gökçeada ile İtalya'ya bırakılan Meis ve 12 ada dışındaki tüm adalar Yunanistan'a bırakılmıştır arkadaşlar. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra imzalanan Paris Antlaşması ile 12 ada ve Rodos arkadaşlar Yunanistan'a bırakılıyor. Tabi bu durum Yunanistan'ın Ege Denizi'ni kendi denizi gibi görmesine sebep oluyor ve böylelikle Ege Denizi sorunu ortaya çıkıyor. Tabi bu Ege Denizi'nden kaynaklı sorunlara bakacak olursak Ege adalarının silahlandırılması, kıta sahanlığı, karasularının 12 mile çıkarılması ve Ege hava sahası şeklinde sıralanabiliyor. Ege adalarının silahlandırılması konusuna gelecek olursak Yunanistan 1963 Kıbrıs bunalımından itibaren Ege Denizi'ndeki bütün adalara silah yerleştirmeye başlamış zaten. Haritada da görüyorsunuz arkadaşlar. Adamlar dibimize kadar birçok yere üs kurmuş durumda. Bunun üzerine Türkiye'de 1964'ten itibaren farklı zamanlarda Yunanistan'a nota veriyor. Fakat Yunanistan bunu dikkate almıyor. Yunanistan 1974'ten itibaren Ege adalarını açık açık silahlandırmaya devam ediyor. Hatta bu adaları NATO tatbikatları kapsamına aldırtarak silahlanma faaliyetlerini meşrulaştırmak istiyor. Limni Adası'nı NATO savunma sistemi kapsamına aldırtmak amacıyla başvuruda bulunuyor. Türkiye'de bu duruma çok büyük tepki gösteriyor, itiraz ediyor. Kıta sahanlığı sorunu, Yunanistan 1961'den itibaren şirketlere Ege Denizi'nde petrol arama ruhsatı vererek Türkiye ile olan deniz sınırlarını kendisine göre belirlemeye çalışarak iki ülke arasında sıkıntıya sebep oluyor arkadaşlar bu sorun. Yunanistan'ın bu faaliyetleri üzerine Türkiye'de 1973'te Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı'na Ege'nin açık deniz sularında ve kendi kıta sahanlığında petrol arama ruhsatı veriyor. Yunanistan bu duruma itiraz ediyor ve iki ülke arasında kıta sahanlığı sorunu ortaya çıkıyor. 1976'da Türkiye'nin Sismik 1 adlı araştırma gemisi Ege Denizi'nde bir araştırma yapması üzerine Yunanistan, Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi, Lahey Uluslararası Adalet Divanı'na başvuruyor. İki ülke arasında imzalanan Bern Deklarasyonu ile taraflar Ege Denizi'nde kıta sahanlığı ile ilgili hiçbir faaliyette bulunmamayı kabul ediyor arkadaşlar.
Evet, karasuların 12 mile çıkarılması sorunu. Lozan Antlaşması ile Ege Denizi'nde karasuları genişliği 3 mil olarak kabul edilmiştir. 1936'da Yunanistan ve Türkiye tarafından bu genişlik 6 mile çıkarılıyor. Fakat Yunanistan bununla yetinmiyor ve bunu 12 mile çıkaracağını belirtiyor. Türkiye tabii ki bunu tepkiyle karşılıyor ve ne diyor? Casus belli. Yani böyle bir durum bizim için bir savaş sebebidir diyor. Ege hava sahası sorunu ise NATO'nun Türkiye ve Yunanistan ile yaptığı ikili temaslar sonucunda Ege Denizi tekrar sivil hava trafiğine açılıyor. Yani Yunanistan Ege Denizi'nden kaynaklı olarak Ege adalarını kullanarak buradaki hava sahasını kontrol etme, hakimiyeti kurma çalışması içinde bulunuyor. Türkiye de bu durumu tepki gösteriyor. Geldik Ermeni iddialarına. Ermeni diasporası, yani Türkiye ve Ermenistan dışında yaşayan Ermeniler. Bunlara diaspora deniyor. Ermeni iddialarını dünyaya tanıtmak ve Türkiye'ye kabul ettirmek için Türkiye'ye tazminat ve toprak almak, son aşamada ise Ermenistan hayalini gerçekleştirmek için Ermenistan Kurtuluşu için Ermeni Gizli Ordusu adı verilen bir terör örgütü kuruyor. İsmi Asala arkadaşlar. Asalaklar. Asala'nın 1973'ten başlayarak 1984 yılına kadar devam ettiği terör faaliyetlerinde çoğu diplomatımız olan 34 Türk şehit ediliyor arkadaşlar. 1991'de Ermenistan'ın bağımsızlığını kazanmasından sonra Ermeni diasporası faaliyetlerini daha da arttırıyor ve bağlantılarının bulunduğu ülkelerin yönetimlerine sözde soykırım iddialarını tanıtmaya yönelik politikalar izliyor. Yani bu terör, sansasyonel terör eylemleriyle arkadaşlar Ermeni sorunu gündeme getiriyorlar. Arkasından arkadaşlar bu sorunu meşru göstermek için birçok ülkenin meclisinden karar çıkarttırıyorlar. Yani diaspora bu kadar güçlü maalesef. Evet, geldik Türkiye'de bunalımlı yıllara. Türkiye Demokrat Parti iktidarı ile ilk yıllarda birçok alanda büyük gelişme gösteriyor. Fakat 1957'den itibaren enflasyon artıyor, ekonomide bozulmalar başlıyor. Ülkemizde demokrasinin tam olarak yerleşmemiş olması, siyasi yaşamdaki hoşgörü eksikliği ve belirtilen ekonomik nedenler 27 Mayıs 1960 ihtilaline sebep oluyor. Demokrasinin gelişimini kesintiye uğratan bu müdahale sonucunda anayasa yürürlükten kaldırılarak meclis kapatılıyor arkadaşlar. Pek çok bakan ve milletvekili Yassıada'da yargılanıyor. Bunlardan Adnan Menderes, Fatin Rüştü Zorlu ve Maliye Bakanı Hasan Polatkan idam ediliyor. 1990 yılında kabul edilen bir kanunda bu devlet adamlarının itibarları iade ediliyor. Naaşları İstanbul'da yaptırılan anıt mezara devlet töreniyle yerleştiriliyor. Evet, darbeyi gerçekleştiren Milli Birlik Komitesi de 24 Anayasasını kaldırarak 1961 Anayasasını kabul ediyor.
1961 seçimlerinden sonra meclis tarafından Cemal Gürsel Cumhurbaşkanı seçilmiştir. Türkiye'nin 4. Cumhurbaşkanı oluyor ve 1965'e kadar Türkiye koalisyonlarla tanışıyor. İlk koalisyon hükümeti zaten Adalet Partisi ile Cumhuriyet Halk Partisi arasında oluyor. Adalet Partisi Demokrat Parti'nin ardılı olarak kabul ediliyor ve Süleyman Demirel Başbakanlığında 1971'e kadar iktidarı devam ettiriyor. 71'de askeri muhtıra olduktan sonra o da istifa etmek zorunda kalıyor. 1973'te AP ve CHP'nin desteklediği emekli Oramiral Fahri Korutürk Cumhurbaşkanı seçilmiştir. 74-80 yıllar arasında Türkiye'de kısa süreli koalisyon hükümetleri kurulmuş. Yani bu dönemde gerçekten Türkiye çok büyük sıkıntılı süreçten geçiyor. Hükümetlerin kurulmasının zor olması, hiçbir hükümetin tek başına iktidara gelememesi birçok sıkıntıları da beraberinde getiriyor. Evet, siyasi istikrarsızlık ekonomik ve toplumsal gelişmeyi olumsuz etkiliyor. Ülkede iç huzursuzluk, siyasi anlaşmazlıklar şiddete sebep oluyor ve bu şiddetin sonucunda arkadaşlar 12 Eylül 1980 askeri darbesi gerçekleşiyor. Genelkurmay Başkanı Orgeneral Kenan Evren, Cumhurbaşkanlığı ve Bülent Ulusu'nun Başbakanlığındaki Bakanlar Kurulu tarafından hazırlanan 1982 Anayasası'nı halk oylamasıyla kabul ediliyor. 1983 seçimleri sonucunda Turgut Özal başkanlığındaki Anavatan Partisi tek başına iktidar olmuştur. Türkiye Turgut Özal iktidarıyla ülke yönetiminde siyasi, ekonomik ve toplumsal alanda köklü kararlar alıyor. Evet, 1960 yılında Devlet Planlama Teşkilatı kuruluyor. 63-67 yıllarını kapsayan 1. 5 yıllık kalkınma planı uygulanıyor. 68-72 yıllarını kapsayan 5 yıllık kalkınma planı da devam ediyor. 1970'li yıllarda uygulanan ileri ithal ikameci ekonomi modeliyle dayanıklı tüketim malları ve otomobil ülkemizde üretiliyor. Bu ekonomik dengesizlikler bütçe sonucunda karma ekonomi modelinden serbest piyasa ekonomisine geçiş sağlanıyor. Yani 24 Ocak kararı dediğimiz bu kararlarla artık Türkiye liberal bir politika izlemeye başlıyor ve yabancı sermaye tamamen serbest bırakılıyor arkadaşlar. Yani ülke artık özel sektör, özelleştirmeler başlıyor. Devlet ekonomiden yavaş yavaş ne yapıyor? Kendini çekmeye başlıyor. 1962'de TÜBİTAK kuruluyor. 1968'de TRT ilk televizyon yayınını başlatıyor. Edebiyatta toplumculuk akımı ortaya çıkıyor. Türk sinemasında Metin Akpınar, Zeki Alasya, Münir Özkul, Adile Naşit, Şener Şen ve Kemal Sunal sosyal içerikli konuları güldürü yoluyla işliyor. 1964'te ilk kez Antalya Film Festivali düzenlenmeye başlamıştır. İlk yerli otomobil 1961'de üretilen devrimdir. İlk seri üretimi yapılan otomobil ise 1966'da üretilen Anadolu'dur. 1973'te Boğaziçi Köprüsü, 1988'de ise Fatih Sultan Mehmet Köprüsü hizmete açılıyor arkadaşlar.
Evet, şimdi gelelim sorulara. Camp David antlaşmalarını imzalayarak İsrail ile barış yaptığı için Arap ülkelerinin tepkisini çeken devlet hangisidir arkadaşlar? Cevabımız Mısır. Türkiye'de uygulanan anayasalarından hangileri halk oylamasıyla kabul edilmiştir? Cevabımız arkadaşlar 2 ve 3 olacak. Üçüncü sorumuz, aşağıdakilerden hangisi Demokrat Parti döneminde görülen gelişmelerden biri değildir? Bu dönemde Atatürk'ün naaşı evet Anıtkabir'e taşınıyor. NATO'ya üye olunuyor. Orta Doğu Teknik Üniversitesi açılıyor. Atatürk aleyhine işlenen suçlar hakkında kanun çıkarılıyor. Fakat bazı Türk büyüklerinin türbelerinin yeniden açılması Atatürk dönemindedir. Demokrat Parti döneminde değildir. Aşağıdakilerden hangisi 27 Mayıs 1960 askeri müdahalesinden sonra kurulan Milli Birlik Komitesi'nin başkanıdır? Cevabımız arkadaşlar Cemal Gürsel. Yukarıdakilerden hangileri yumuşama dönemi mimarları arasında yer alır? Evet arkadaşlar, Nikita Khrushchev, Joseph Kennedy olacak arkadaşlar 1 ve 2. Türkiye'nin Kıbrıs'a müdahalesi etmesi üzerine Türkiye ambargo uygulayan devlet, evet maalesef dost bildiğimiz ülke ABD. Yedinci sorumuz, 1978'de imzalanan Camp David Antlaşması hangi iki ülke arasında yapılmıştır arkadaşlar? Evet, cevabımız İsrail ile Mısır arasında yapılmıştır. Hatta bu anlaşmayı imzaladıkları için Nobel'e aday gösterilmişler ve Nobel ödülünü almışlardır. Nobel Barış Ödülü. 1973'ten başlayarak 1994 yılına kadar devam ettiği için terör olaylarıyla çoğu diplomat 35 Türk'ü şehit eden Ermeni terör örgütünün adı hangisidir? Arkadaşlar cevabımız Asala olacaktır. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Hayatta gireceğiniz bütün sınavlarda başarılı olmanız dileğiyle. Hoşça kalın.